O sanat eserlerini alıp getirsinler bakalım. Aldığım eserleri bir görelim. İtalyan marka Göstert.
Çok güzel.
Göstert. Oktar kırmaya kalkma. Tam uyaracaktım. Kırmazsın değil mi Oktar? Evet, kapatalım. Oktar 40 yıllık müzayedeci havasını bırak. Nasıl?
Mükemmel. Çok harika güzel.
Ya kardeşim, İtalya sanatın merkezi. Görüyor musun şu güzelliğe nasıl emek vermişler? Cama verilen şu güzelliğe bak. Değil mi?
Evet. Ama siz de çok zevklisiniz. Çok güzel seçmişsiniz.
Evet. Maşallah. Camda tek bir tane kabarcık veyahut herhangi bir flu hata yok. Bir tane. En mükemmel kristalle yapılmış. Yok. Bak illa birbirine bir çarpacak. Oktar. Öbür şişesini de göster o şeyini. Ha. Görüyor musun? Yani el emeği elde yapılıyor. Özel olarak yapılıyor. Cam ustasının ruhundaki o sanat zevkine bak. Ve şu kusursuz sanata bak. Evet. Tepsisi de bayağı güzel. Biraz daha iyi. Çok şahane. Tepsisi de o Urran marka. Nasıl?
Harika yani. Gerçekten süper.
Tek tek elde o İtalyan sanatçılar tarafından yapılıyor. En kaliteli kristal kullanarak yapılıyor. Rengi de nefis.
Çok
Bak en ufak bir kusur yok, görüyor musun?
Evet. Muhteşem.
Sanatçıya tebriklerimizi sunuyoruz. Çok güç. Oktar sen beyin cerrahısın. Dikkat edeceksin tabii ki. Evet, götür onu. Evet, yine aynı şekilde.
Çok
Nefis bir uygulama.
Camında yakından bakıldığında en ufak bir kusur yok. Ve simetriyi mükemmel yapmış. Görüyor musun? Bak ince ince desenler üstünde.
Elde çok zor.
Tabii. Evet, tepsisini getir. O da Uran marka, İtalyan.
Harika.
Harika.
Maşallah, çok güzel.
Maşallah, çok güzel. Mükemmel. Çok detaylı, çok sanatlı. Harika. Maşallah.
Evet. Eğ şimdi tepsiyi şöyle. Hı.
Kuşlar çok güzel.
Şöyle içindeki resmi düz göreceğimiz gibi yap. Hı. Şahane. Evet. Bu da baştan sona el işi.